Ödemiş Madeni İşler ve Demirciler Odası tarafından düzenlenen Sektör-Öğrenci Buluşması etkinliği Ödemiş Endüstri Meslek Lisesi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe oda başkanları ve sanayi esnafları katılarak öğrencilere meslekler hakkında bilgi verdi. Etkinlikte konuşan sektör temsilcileri öğrencilere mesleki eğitimin önemi, nitelikli eleman ihtiyacı ve kendilerini geliştirmenin sektördeki yerlerini nasıl güçlendireceği üzerine tavsiyelerde bulundu. Katılımcılar mesleki eğitimin sadece iş bulmak için değil, aynı zamanda bir kariyer inşa etmek için de önemli bir basamak olduğuna dikkat çekti.
Yani bugünlerin kıymetini iyi bilin. Yani önünüzde çok büyük bir gelecek var.
Ödemiş Madeni İşler ve Demirciler Odası Başkanı Ali Bozkan şöyle konuştu.
Bizim mesleğimiz, yani sizin öğrenmiş olduğunuz meslekler gerçekten hem Ödemişimiz için hem ülkemiz için gerçekten çok kıymetli ve çok değerli. Bunları idrak etmenizi istiyorum. Yani gerçekten bu meslek liselerinde okuyup da işsiz kalacak olan hiç kimse yok. Çünkü meslekli, sanatlı yetişiyorsunuz. Yetişmiş olduğunuz bu meslek dalları, hangi meslek dalı olursa olsun hepsi de birbirinden değerli, hepsi de birbirinden kıymetli. Onun için mesleklerinizin kıymetini bilin, öğretmenlerinizin kıymetini bilin, çalışmış olduğunuz iş yerindeki ustalarınızın kıymetini bilin, mesleğinizin kıymetini bilin, kendinizi iyi yetiştirin. İyi yetiştirdikten sonra da güzel kazançlar elde edersiniz. Ülkemize, milletimize faydalı birer nesil olursunuz. İyi bir aile reisi olursunuz. Yani gerçekten ama önem verirseniz, azmederseniz, iyi bir şekilde öğrenirseniz. Yani bak bizler de, ben mesleğimi Allah gani gani rahmet eylesin, rahmetli ustamın yanında iyi öğrendim. Mesleğimi iyi bir şekilde icra ediyorum. İnsanımıza, ülkemize, Ödemişimize faydalı işler yapıyoruz. Neticesinde çocuklarımı da yetiştirdim. Onlar da ikisi de bu okulda okudular. Meslek lisesinde okudular. E, onlar şu anda iş yerini yönetiyorlar, iş yerini çalıştırıyorlar. Biz de sizlere, topluma faydalı olan işler için uğraş veriyoruz. Yani sizler de böyle iyi birer topluma faydalı, insanımıza faydalı, ülkemize, milletimize faydalı birer birey olabilirsiniz. Hatta daha fazlasını olabilirsiniz. Bizim zamanımızdaki imkanlardan sizin imkanlarınız gerçekten daha çok fazla. Onun için önemseyin diyorum mesleğinize, okulunuzu önemseyin. Öğretmenlerinize ve ustalarınızı kıymetini bilin, kendinizi iyi yetiştirmeye bakın diyorum. Hepinize bu toplantı için teşekkür ediyorum. Bu toplantıların devamı inşallah devam eder diyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ödemiş Ayakkabıcılar Odası Başkanı Mustafa Köksoy ise şunları kaydetti.
İlçemizde ayakkabı sektörü var. Geçmişte daha çok böyle E, temeli olan, ünlü markalara ürünler üreten bir sektöre sahibiz. Ama ne yazık ki eğitim sistemimizin vermiş olduğu bize zararı, aranan eleman, nitelikli eleman yetişmemesinden dolayı sektörümüz maalesef her geçen gün kan kaybediyor. Onun için zaten bu meslek liseleri var. İnşallah önümüzdeki süreçte de ilçemizde bir ayakkabıcılık bölüm açılmasıyla ilgili bir çalışmamız var. Bunu gerek bakanlık düzeyinde, gerek ilçemizin yöneticileriyle birlikte tekrar sektöre can bulması için eğitim, öğretimde ayakkabıcılık alanının olmasını canı gönülden istiyoruz. Şimdi ilçemizde sekiz tane meslek odası var. Kiraz, Beyda, Tire, Bayındır'da saydığımızda toplam yirmi iki tane Küçük Menderes Havzası'nda İzmir Esnaf Sanatkarlar Odalarına Birliği'ne bağlı yirmi yedi bin esnaf ve sanatkar var. Az bir rakam değil. Yani bunu biz ticaret odası, ticaret borsası üyelerine katmıyoruz. Küçük esnaf dediğimiz sanayide marangoz, mobilyacı, tornacı, tesviyeci, elektrik, elektronik, ayakkabıcı, berber, dört yüz elli yedi tane vergi dairesine kayıtlı N A C E kodu var. Yani bu okuldan çıktığınızda dört yüz elli yediye yakın meslek dalında esnaf ve sanatkar olabilirsiniz. İlçemizde de on binin üzerinde aktif kayıtlı vergi mükellefi bulunmakta. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları'nın Birliği'ne bağlı otuz ilçede de yüz yirmi sekiz tane şu an meslek odamız bulunmakta ve iki yüz otuz bin esnaf ve sanatkar var İzmir'de. Çok büyük bir rakam. İzmir'de esnafın, sanayicinin gücü gerçekten çok büyük. Devletimizin muazzam teşvikleri var. İlk vergi mükellefi olduğunuzda bir yıl Bağkur'unuzu devlet ödüyor. Krediye ulaşmakta çok kolaylık sağlanıyor. Faiz iki yıl alınmıyor. Yani yeni bir iş yeri açmak istediğinizde hem devletimizin hem bizlerin katma değeri çok fazla. Sizler bizim yarınlarımızsınız. Her alanda. Gerek siyaseten, gerek ticareten ülkede söz sahibi olacak kişiler sizlersiniz. Ama temelde iyi yetiştirirseniz kendinizi gerçekten başarmamanın hiçbir anlamı yok. Günümüz elektrik, elektronik, bilgisayar çağı, elimizde cep telefonları, bilgisayarlar, tabletler, içinde muazzam oyunlar da var, içinde muazzam bir bilgi sistemi de var.
Kendinizi geliştirin. Kendinizi yenileyin. Muhakkak bu memleketin bir çimentosunda bir faydanız olsun. Ben otuz dokuz yaşındayım şu an. altı yıldır oda başkanlığı yapıyorum. İzmir Esnaf Odaları Birliği'nde de yönetimdeyim. Sektörümün en üst kuruluşu olan Ankara'da Türkiye Ayakkabıcılar Federasyonu'nda denetim kurulu başkanıyım. Ülke genelinde dört yüz bin çalışanın altmış bine yakın üyenin en üst çatısında yöneticilik yapıyorum. Özgüven, kendini geliştirmek insanı farklı noktalara getiriyor. Öğretmenlerimiz çok kıymetli. Okulumuz çok kıymetli. Bugün benim için de çok anlamlı. İlk kez öğrencilerle, kardeşlerimle bir sohbet etme fırsatı oldu. Bu yüzden de Ali Başkanıma ve okul müdürlerime çok teşekkür ediyorum. İzmir yolu üzerinde ayakkabıcılar sitemiz var. Burada ayakkabı üretim merkezleri var. Önümüzdeki süreçte sizleri oraya götürmek, ayakkabı nasıl yapılır, hangi ünlü firmalara nasıl ürünler yapılıyormuş sizlere göstermek isterim. Her zaman yanınızdayız. Bizlik ne iş oldu? Kapımız sonuna kadar açık. Bizim size ihtiyacımız var.
Ödemiş Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hüseyin Döner şöyle konuştu.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hüseyin Döner. Ama ayrıca bir farkım, ben de seksen yedi seksen sekiz yıllarında bu okulun motor bölümünden e, gelme bir abinizim. Burada okudum. Sizin yani şu e, şeylerinizin hepsini yaşadım. Yani heyecanlarınızı, e, şu neşenizi, birlik, birlikteliğinizi, kavganızı hepsini burada yaşadık. E, güzel bir okul. Ne kadar desen hani e, bizim zamanımızda daha bir zordu, daha bir sıkıntılıydı, daha böyle e, imkanlarımız kısıtlıydı. Ama sizin imkanlarınız daha iyi, e, daha başarılı olacağınızı inanıyorum. Ha, deseniz ki burada okudunuz, nasıl Terzi Odası Başkanı oldunuz? O da işimizle alakalı. Biz meslek olarak biraz daha yönümüzü çevirdik ama işte hepsi var. Önemli olan onu anlamanız. Buradan çıkan arkadaşlarımız, yani burada okuyup da bu okulu bitiren kardeşlerimiz sizler, yani hiçbir şey olamayacağız diye bir şey yok. Hepsini olabilirsiniz. Her yere başvurabilirsiniz. Hepsinde başarılı olabilirsiniz. Yeter ki kendinize güvenin. Biz güvendik, biz e, sevdik. Öğretmenlerimizi çok sevdik. Çoğu rahmetli oldu, rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Çoğunla da görüşüyoruz hala. E, valla benim çok diyecek bir şeyim yok. Hepsi bunlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, gene ben yani sizlere de mesleğim adına, odam adına beklerim. Bizler de misafirimiz olun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Makine mühendisi ve Ödemiş Sanayi Esnafı Hayrettin Özbudak şunları söyledi.
Buraya gelmek benim o eski günlerimi bana hatırlatıyor ya. Çok şeye değiyor bunu. Bunu nasıl anlarsınız? Belki ileriki yıllarda bunu anlarsınız yani.
Biz de bu sıralarda koşturduk. Yeni ilaveler olmuş gerçi ama e, ama o günlerin tadını şu an tekrar hissediyorum ben yani. Ben buradan çıktıktan sonra mühendislik fakültesine gittim. Makine mühendisi oldum. E, ve burada öğrendiğim bilgiler ve orada öğrendiğim bilgilerle sanayide biraz önce Ali Başkanımın dediği gibi rahmetli babamızın bize verdiği eğitimle özellikle çok önemlidir zaten yani. Ve üniversite veya lise hayatından kadar o da önemlidir bizim için yani. Tamam. Bilgileri değerlendirerek mesleğimizi ileri seviyeye getirmeye çalıştık. Bugün bir tarım makineleri imal eden bir firmanın sahiplerinden birisiyim. Daha önce bu öğrenci olarak bulmuştum burada. Bugün artık öğrenci yetiştiren bir işletmenin sahibi olarak burada bulunuyorum. Yaklaşık yirmi beş tane öğrencim var. on dört tanesi Ödemiş'ten, on bir tanesi Kiraz'dan. Yani bir okul açsak olacak herhalde biz de artık yani. Biraz önce Ahmet Turan Yüzük Hocam gitti galiba değil mi? Biz bir tane okul açalım bari oraya diyordu kendisi zaten yani. İnşallah belki böyle bir kanun var zaten bildiğim kadarıyla. E nasip olursa inşallah o da yaparız yani. Burada ben e, yanımda çalışan gençler bilirler. Onların her türlü şeyle ilgilenirim. Sadece meslekleriyle değil, ahlaklarıyla da ilgilenmeye çalışırım. Sigara gibi vesaire gibi kötü alışkanlıkları varsa bunları olmaması, bunları onlardan uzak tutmak için her türlü çabayı gösteren bir insan. Bu olayın bir boyutu yani. Esas e, bizim burada e, bulunmamızın sebebi sizlere şu anda sahip olduğunuz imkanları ileriki hayatınızda e, değerlendirebilmeniz için bunu iyi kullanmanız için buradayız biz. Şu anda elde edeceğiniz diplomalarla yarın ülkemizde istediğiniz yerde, ister bir yerde çalışırsınız, ister kendi işlerinizi açarsınız veya yurt dışına gittiniz kabul edelim. Birçok üniversite diplomasının dahi geçmeyeceği yerde, bak bunu iyi dinleyin yani bence yani bu çok önemli. Üniversite diplomasının geçmeyeceği yerde sizin kalfalık ve ustalık belgeleriniz geçerli. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum yani. Ben bunu nereden biliyorum? Yurt dışına gidip de çalışan insanlardan biliyorum. Diğer diplomasının işe yaramadığını, sadece çıraklık eğitimden almış olduğu bir kaynakçılık belgesiyle veya bir tornacılık belgesiyle e, iş bulduğunu anlatan insanlar duydum ben. Bu işe, işe sahip olması. Tabii de başarılı olabilmek için de imkanları değerlendirmeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor yani. Sadece okuldan mezun olmak yetmiyor elbette yani. İster üniversite mezunu olun, isterse çıraklık eğitim mezunu olun, bir şey değişmez ki. Bir işletmede git, işletmeye gittiğinizde sizin diplomanız sadece size orada işe sahip olmanızı sağlayabilir ama devamını nasıl sağlayacaksınız size? Kendinizi iyi değerlendirip yetiştirmeyle olur ancak yani. Yine e, burada tabii şu anda da mevcut zaten burada. Benim yanımda çalışan çırak, e, çırak gençler bilirler ki ben onları yetiştirebilmek için elimden gelen tüm gayreti gösteriyorum.
Bir de burada e, çok sağ olsun kendileri her zaman için bunu görüyorum kendilerinde zaten. E, öğretmenleriniz size bilgi vermekle zaten e, verelim diye uğraşıyorlar. Hatta çok üzülenini gördüm içinde. Hani okula e, devamsızlık yapanı, işini aksatanı, e, yanlış yola gideni, çok üzüldüklerini, onların eğitim hayatına tekrar kavuştu, e, dönebilmeleri için uğraştıklarını kendim şahit oldum yani. Bu fırsatı değerlendirin.
Ödemiş Endüstri Meslek Lisesi Müdürü şöyle konuştu.
Hazır. Tek yapmanız gereken şey, ben bu sektörün neresinde olacağım? Patron mu olacağım? Ömür boyu amele mi olacağım? Yoksa bir yerde iş yeri açıp hayatımı mı sürdüreceğim? Şimdi burada yapacağınız çalışmalar kendinizi mesleki anlamda, kültürel anlamda, değerler eğitimi anlamda ne kadar geliştirirseniz o kadar sektörde söz sahibi olursunuz. Her şekilde burada çıktığınızda işleriniz hazır. Bu konuda rahat olun. Bu okula geldiğiniz için gerçekten çok şanslısınız. Çok çok şanslısınız çünkü istihdam olmama gibi bir derdiniz olmayacak. Çıkar çıkmaz hemen diplomalarınız elinde, sektör temsilcilerimiz zaten burada. Herkes sizi bekliyor. Bak herkes işini gücünü bırakmış, gelmiş size ne anlatıyor? Mesleği anlatıyor. Mesleğin geleceğini anlatıyor. İş, işiniz hazır diyor. O yüzden siz de burada kendinizi kişisel anlamda iyi geliştirin. Derslerinize gayret edin, çalışın, çabalayın.